Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, Oyun FC'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Utku ile beraber Ateş ve Suya devam ediyoruz. Hoş geldin Utku.
Hoş bulduk.
Devam ediyoruz kaldığımız yerden ilk videoda hatırladığınız gibi.
Evet, bir duyun hatırladığınız gibi işte.
Utku kanka, bir de onu Oyun FC'ye aldık.
Almıştım da bilgisayarım tamire gitmişti, o yüzden oynayamamıştım.
Yani o da doğru aslında, neyse. Bu konular yani bizi ilgilendirmiyor Utkucuğum.
Çıkmak zorunda geldim. Evet. Yoksa bir sürü video çekerdim de işte
Yani gitti. Yazık oldu bir.
ben de canımı da silmişti şey olduğu için.
Lan senin bilgisayar ya neyse, format atılmış mıydı lan?
Ya atamadım.
Ha tamam.
Asıl sanırım Minecraft'ta silindi.
Yükseldi ki sana.
Ha.
Premium boşuna değiliz.
Doğru.
Neyse. O kanka ben geliyorum.
Ben de premium olur, sen sana beleşe premium olur.
Yo. Aynen.
Evet.
Ver işte yani. <laughs> Arkadaşım verdi.
80 milyon olacağına bilgisayar
80 değil ya. Galiba 20 dolardı. Yani 40 lira bizim bildiğimiz dolar.
dolar mı? Evet.
Galiba mı bilmiyorum. O ben geldim.
Siktir et beleş yine de. Dur ben de geliyorum.
Hadi seni bekliyorum.
Ben çıkmak sokağa gelmiştim. Çok basit o yüzden. Geç kaldım.
Geç oldu.
Bu ne ya, ses geliyor.
Aynen ha. İçeriden köstebek gilleri izliyorlar.
Kardeşim izliyor.
<laughs> Abi. Abi ne komik. Şunu oynayalım. Bu basite benziyor biraz.
Lan su kenarı ne yapmışsın lan?
Aa, oha.
Çeksin. Lan oyun mouse'a tıklamış.
Ekran şey oldu. Ekran oldu.
Ekranda o.
Ekran büyüdü. Bir dakika.
O yüzden oldu. Yanlış anlamayın.
<laughs> Aa bu da büyüdü. Abi ne yaptı? <laughs> Tamam düzelttik.
Vallahi. Tamam ha oynuyor tamam. Lan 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 lan
Abi. Ah! Oğlum gel lan.
geldim.
Bu basit bu bölüm.
Petrole bak.
Aa sen buradan geliyorsun.
Değsem patlarım.
Bu nasıl oluyor lan?
Ha?
Sen buraya nasıl geleceksin? Ha şuradan. Aa bu zormuş lan.
Ha, kolay lan kolay.
Basit demiştim ben buna ama. Ya biraz zor. Tabii sana göre. Abi ölürsen yemin... Aa, aa! Ölürsen yemin ederim sana çok söverim. Gerçekten bak çok severim seni.
Geldim.
Tamam. Bu bölüm de bitti.
Çok kolay oğlum.
B aldık. Abi aslında A almamız lazım.
Doğru ama bilmiyorum. Sike var oyunda.
Şunu yapalım. Aynen şike. Bu da basit. Vallahi <laughs> basit diyordu ama. Aa! Son anda geçtim kıl payı.
Değdi. Ha tamam.
Ya boş ver, A B fark etmez, yürü.
Doğru.
Aa! Kanka sen buradan geliyorsun, ben buradan.
Evet. Gel. Tam ortada durduk ha.
Hadi görüşürüz. Çak.
Çakamıyoruz, elimiz yok. El var da ellerini kullanmıyordu.
Manyak. Ah.
Ağlalım. Abi niye ağlamıyoruz?
Veya
25 saniyede bitiriyoruz.
su orta yap, su orta yap.
Ya neyse neyse şunu yapalım.
Tamam.
Aa yine cennet.
Evet, ölüyoruz.
Ah.
Aa, şurada bir şey var galiba. Su. Burada ateş.
Love.
Burada su olacak.
Ay.
Su olacak.
Ay.
Sen git aşağıya bak, bir su var mı?
Su.
Burada ateş var.
Şimdi lav vardır.
Dur.
Hadi.
Sen git.
Ay!
Ha, ne yapıyorsun ya? Dondum kaldım ha. Hadi hadi. Hadi basalım hemen. Hadi gidelim. Hadi.
Sonra ateş vardır. Oo.
Ateş su var mı? Ay petrol.
Aa, petrol var. Aa.
Dikkat et burada. Ne lan o?
Petrol. Oh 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 oh.
Ha, ha beni bekle. Beni bekle.
Utku, Utku, Utku.
<laughs> Titanic.
Hoşça kal.
Furkan Titanic.
<laughs> Çabuk gel, çabuk gel.
Ha?
Aa!
<laughs> Dur orada vardır petrol. Dur dikkat et. Dur petrol.
Yok bitirdik galiba.
Yo yo. Evet tamam.
Bitirdik. Uhu. Evet.
Son anda kurtuldum ha ben orada.
Aynen aynen. Abi.
Tam dönüyor. Ne yaptık lan biz? Siktir et. Ha ortaya mı?
Aziz Allah ekber, ezan okunuyor. Bu ne lan? Ya işte bu taşlı şeyleri hiç sevmiyorum ya.
Ha hızlı gidiyorlar. Bir yavaş gidiyorlar sonra mahvoluyor.
Şimdi ben bunu çözmeye çalışacağım.
Tamam ben açtım. Lan gidiyor lan top.
Gitsin gitsin. Bu çözeceğiz. Buradan geliyor. Şimdi kapat, şimdi kapat, şimdi kapat. Lan o taşı çek, taşı çek.
Tamam. Nasıl çek? Aa, <laughs> çektim çektim.
Aa gitti. <laughs> Tamam. Dur dur.
Çekeyim mi?
Dur yok yok.
Çekiyor.
Ya fark etmez, koy artık.
Tamam. Yok.
Çok hızlı olman lazım koçum. Çok hızlı ol. Aa. Yapamadık mı?
Ha ben buldum. Onu orada durduracaktım. Ben topu buradan atacaktım, tamam mı?
Abi burada mı duracaktım? Kafam da çekti.
Yo yo ben buldum.
Ben de buldum, tam yapamadık.
Evet tamam hadi.
Tamam.
Dur. Sonra sen durduracaksın, tamam mı? Ben o topu buraya koyacağım. Sonra ben senin yanına geleceğim, tamam mı?
Ya bak hayır hayır bak ben atacağım, top buraya gelecek ya. Zaten bura açılmış olacak. Buradan hemen atlayacağız.
Tamam.
Hadi tamam. Ya şurada üstün. Sen taşı koymana gerek yok. Üstünde kal. Hadi. Aç aç çabuk aç çabuk aç. Heh. Şimdi kapat aynen. Şimdi.
Yavaş dur, hızlı.
Önüne ben geçmem lazım.
Evet, hızlı.
Aa gitme. Gitme top. Top buraya gel. Hayır hayır. Al abi ya. Abi uğraşacağız galiba bu bölümle.
Evet. Zor biraz.
Lan oğlum.
Ha?
Dur önden ben gidiyorum hadi. Lan çek lan kaldır. Ha. Lan oğlum. Lan oğlum sen başıma bela mısın top? Ah!
Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Abi top gidiyor. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma gel buraya. Kaçma oğlum. Al. Ya al işte.
Evet yap şunu ya.
Öf. Bu son bu son.
Hadi yine basın.
Bir daha yapmam burayı.
Benim işim kolay zaten. Ben burada basıp tutuyorum.
Aynen ha, senin işin kolay.
Şimdi dur. Şimdi dur. Ha. Şimdi aç kaldır. Ha. Hadi gel. Oğlum hadi gel. Gel oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
İt bırak tamam. Hadi.
Gel oğlum. Hadi oğlum. Gelsene şimdi döveceğim seni. Ha, gel. Gel oğlum.
Tasına elin kırıldı.
Gel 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 gel. Ben gidiyorum. Gel, gel oğlum sen buradan gelirsin. Hadi oğlum. Kafama çarp. Kafama çarp oğlum. Çarp kafama.
Hadi bir kafalık al.
Uhu.
Bir şey diyeyim, kafam şey olmaz mı? Yarılmaz mı?
<laughs> Allah yarılmadı. Dur ben şunu alayım. Ya neyse neyse.
Sans sesleri. Evet.
Oo, işte böyle çözerler adamı.
Kesin C, F ya da C, T.
Oo C. Hayatımda hiç C almadım.
Ben de ya. İşte.
Şimdi.
Biz bu oyunu bitirmiştik ama şey yine de açtık. Onu da söyleyelim.
Abi bu ne? Çık çık çıkalım çıkalım mı?
Çıkar bunu en son bölümde yaparız.
Abi çok gıcık. Çık.
İleride bölümlerde yaparız. Şunu yapsın.
Şunu yapalım.
Ay abi.
Tamam bunu yapalım.
Ben sana alayım. Lan kaldım.
Ne oluyor lan dışarıda?
Bilmiyorum. Lan sen buraya geleceksin.
Ne yapıyorsun abi? Bir dakika ben çözmeye çalışacağım bir dakika.
Bilmiyorum. Ha. Dur şunu alacağım.
Oradan gitsek şuradan gitsek. Şu yeşil nereye açıyor? Şuraya açıyor değil mi?
Onları açıyor evet. Dur ben o zaman gidiyorum. Sen git oraya. Benim gittiğim yerim dur şunu alayım.
Sen o yeşili bir bassana bir.
Hı?
Ya git bırak sen onu ya. Git yeşile bas sen.
Bak onlar kalkıyor.
Bir daha bas.
Dur.
Bir dakika ben çözmeye çalışıyorum. Top diye ki orada.
Tamam ben itiyorum.
Bir bırak tamam bırak.
Tamam sen bilirsin. Kafan sıkılsın orada.
Şu beyaz acaba niye açıyor? Ha oraya açıyor.
Evet. Oraya aç. Hah.
Kırmızıyı da açan şura var.
Bura.
Tamam sen ona şimdi o yeşili kaldır. Oha Utku ne oluyor lan telefon?
Telefon.
<laughs> Şimdi kaldır. Şimdi bas. Ya uğraşma telefonla bırak.
Ya sevgilim olursa?
Ya yürü git sevgilim var gerizekalı.
Var. An kaldım. Ha kalmadı.
Ya gerizekalı. Niye oraya gidiyorsun?
Ne oldu?
Oğlum bana yolu aç.
Aa unuttum lan seni.
<laughs> Ya.
Dur dur çıkarım dur.
Çıkamazsam var ya ne küfür ederim sana.
Dur. Ha.
Utku. Senin var ya ben ananı bacını ananı kızını.
Yeri aha bak çıkış yolu buldum dur. Buldum buldum tamam.
Ha, tamam.
Korkma.
Aç bana kapıyı. Aç bana lan. <laughs> Dur geleyim önce.
Bana sayacağına küfür saymadın.
Tamam pardon abi saygılar.
Sen saymadın.
Şimdi indir.
Evet, tamam.
Kaldır. Tamam.
Kaldırmıyorum lan artık.
Kaldırma la.
Tamam kaldırmıyorum.
Ya yapma şaka yaptım. Tamam tamam kaldır. Ya oğlum ya kaldır ya.
Asansör bozuluyor. Bak anla yapma ya.
<laughs> Abi olamaz orada.
Yapma ya.
Orada öyle bir şey olamaz. Utku karım. O zaman bence bu partı burada da bitirelim.
Tamam evet, bitirelim.
O zaman bu partı burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.